Hocam Musa Özuğurlu Ferdi Tayfur hakkında çok çirkin ifadeler kullanmış.
Fakat sanatsal açıdan baktığımız zaman berbattı yani, ağlak bir arabesk yapan birisinden bahsediyoruz.
Ölünün arkasından böyle kötü konuşmak doğru mu?
Önce bunu niye konuştuğuna gelelim. Şimdi hiçbir akıl sahibinin işi değil bu. Sen ne kadar birisini sevmesen de öldüğü vakitte niye arkasından konuşasın ki? Yani bunu yapmak için ahmak olmak lazım. Ya da kininden kör olmak lazım. İkisinden birisi. Birisi ölmüş. E zaten bir sürü seveni var bu insanın. Senin aleyhine konuşman zaten tamamen ahmaklık olur. Sevmesen bile o insanı yani. Bu adam sen onun tarzını beğenmiyor diye dalga geçmiş falan. <laughs> Ya en büyük hayran kitlesine sahip adam. Sen sevmesen ne olur yani. Ama işin esasına inmek gerekirse bunun arkasından konuşması sebebi nedir? Yani Ferdi Tayfur'un zamanında işte Cumhur Reisimizin belediye zamanındaki işte verdiği konserler, destekleri yani öyle söyleyeyim.
Şu anda karşınızda İstanbul var, Türkiye var ve çok değerli halk sanatçısı durumunda olan Ferdi Tayfur kardeşimize olan sevginizi görünce ben şahsen daha önce görüyordum ama yaşamamıştım, şimdi yaşadım. Ve bu anlamlı plaketimizle kendilerini tebrik ediyorum.
AK Parti ile bir de M H P ile olan yakınlığı Ferdi Tayfur'un. Asıl mesele bu. Bundan dolayı kin tutuyorlar. Kininden öyle bir kör oluyorlar ki adam bugün ölmüş. Sen kalkıyorsun, dalga geçiyorsun müziğiyle bilmem ne, aman büyütüyorlar da bilmem ne diyorsun. Ahmaklık, yani deli saçması bir hal. İnsan öldüğü zaman kötü birisi olsa bile biz Müslümanların adabı olarak yani dine yanlış bir şeyler yapmadıktan sonra unutulsun gitsin, Allah affetsin denilir yani. Müslümanın adabı budur. Edebi budur. Ancak dinin aleyhine işler yaptıysa o ve onun peşinden gidenleri uyarmak için bir uyarıda bulunulur. Böyle yani. Yoksa kişilerin şahsi hataları dünyada yaşamış, şöyle yapmış, böyle yapmış. Allah'a vardı zaten. Yani bir ceza verilecekse Allah'ın huzurunda zaten. Subhanahu ve Teala. Yok Allah affettiyse bize ne konuşmak düşer ondan sonra. Fakat bu adamlar dediğim gibi kiniyle öyle bir kör ki hayatında konuşsa hadi bir nebze diyeceksin. Adam ölmüş, öldüğü vakitte konuşuyor. Burada yani şunu görün ki bunlar hani siyaseti öyle bir çığırından çıkarttılar ki karşı tarafın adamı ölsün, gebersin, bitsin, defolsun. Aynen tarzları böyle. Umurumda değil, ölsün, mahvolsun. Böyle.
Ya onun görüşü de kıymetli olabilir arkadaş. Onun görüşü de doğrular. Bak benim dediğime gelmiyorsa ölsün, gebersin, mahvolsun, gitsin. Öldüğü akşam da konuşurum arkasından, aleyhinden, bütün kinimi de kusarım. Velhasıl neticede kininden, körlüklerinden dolayı bir ölmüş insanın öldüğü anda bile saygı gösteremeyecek kadar saygısız, edepsiz tipler bunlar. Allah muhafaza eylesin şerlerinden. Bir de tabii şey oldu, onu da söyleyelim. Bir çocuk vardı, haberlerde çıkıyordu, Ferdi Tayfur gibi giyinmiş. İşte bu da gençlerimizin imanı, itikadi yönden ne kadar bitik halde olduğunu gösteren bir şey. Ne derler? Delil. İşte Ferdi Tayfur çok sevdi, öldü. Ölünce Allah'ı suçlamışmış. Onun için Kur'an-ı Kerim'e hakaretler yapıyor, üstüne basıyor, bilmem ne falan filan. Yani gençlerimizin halini görelim bu çocukta. Buna her şey Allah'tandır öğretilmemiş. Ahiret hayatı var. Zaten bir gün hepimiz gideceğiz. Buraya şey kestirilmemiş. Yani eğer okullarımızda dini eğitim verilmezse, güzel bir eğitim verilmezse işte çocukların hali böyle olacak. Hayatında gelen bütün imtihanları birini atacak, öbürünü atacak, bilmem ne yapacak. Böyle edepsiz haller ortaya çıkacak yani. Allah muhafaza buyursun. Şimdi cezayı da içeri alındı ayrı bir konu. Cezasını çeksin tabii, kendine gelsin, akıllansın, o ayrı bir konu ama çocuklarımızı yetiştiremiyoruz, bu da ayrı bir konu. Yani zorluk geldiği vakitte o zorluğa sabretmemiz lazım. Sevdiklerimiz bir gün gidecek bu dünyadan, bunu bilmemiz lazım. Ölümü ara ara hatırlamamız, kendimize gelmemiz lazım. Bu dersleri verecek müessese kalmadı. Verilen dersler saçma sapan, insana dinini hatırlatan olmayan farklı şeyler. Dini olmadığı zaman, Allah inancı olmadığı zaman insan zorlandı mı ne yapacak? Ya intihar edecek, ya gidip başkasına sataşacak. Böyle yani. Neticede de böyle oluyor. Allah muhafaza buyursun. Ya bizde olmadı. Sizin <laughs> başınıza daha büyük bir şey gelmemişti belki. Geldiği zaman görürsün. Geldiği zaman yani ya o anda dine sarılacak ya da gidecek uyuşturucuya falan sarılacak yani. Neticede o da oluyor. Allah muhafaza buyursun.